Ve bak bugün arkadaşlar Sonic ve atasını hazırlansın. Bakma kamerada karnıma bakacağım. Karnım karnım karnım. Çok da battım. İşte bugün Sonic'te savaşacağız. An gözük bir tamam. Şimdi bugün Sonic mesela tasını alacak. Al sana. Pah. Aa. Şimdi göreceğim. Aa, gel. Şimdi seni. Pah. Ayaklarım burada. Teşekkürler. Bakın attım. Ben kazandım. Arkadaşlar bir lan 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 bir tane daha gelmesini istiyorsanız bir tane iyi kalsın. Bye bye.